Ben lütfen sürüşünü eleştirdiğimi düşünme. Fakat neden tekrar sürmeye başladın ki?
Çünkü bildiğiniz gibi benim anti teknoloji bileziğim beni teknolojiden kopardı. Ve bu nedenle Tom ve ben girişimlerini faaliyette tutmak için bu şekilde taksi şoförü olmak.
Gidecek yerler olduğu sürece insanların onlara ulaşması gerekecek. Ve işte bu taksi burada devreye giriyor. Tam uyuyor.
Elbette. Sadece taksi şoförlerinin araba kullanabiliyor olması gerekiyor.
Ha, rahatla. Bunu anlıyorum. Tek yapmam gereken aklımda şehrin bir haritasını tutmak.
Hızlı soru. Bu meyve kamyonu da zihnindeki haritada var mı? Biliyor musun, sanırım Hank ve ben eve geri kalan yolu yürüyerek gideceğiz.
Belki haklısınız. Belki araba sürmek için yeterli değilim.
Taksi! Ayakkabı mağazasına götür. Çok acil bir durum var.
Sizi uyarmalıyım. Dünyanın en iyi sürücüsü ben değilim.
Kimin umrunda? Kasabadaki tek taksi sensin. Şimdi gaza bas. Çünkü bu ağır hiçbir şeye basamıyorum.
Kasabadaki tek taksi benim. Tamam Ronda, kemerini bağla. Şehirdeki en iyi ve tek taksi olan benim taksisine hoş geldiniz.
Süper kahraman hikayeleri bitmeden beni çizgi roman dükkanına götür. Nasıl yaptığını umurumda değil. Beni oraya canlı götür yeter.
Evet.
Lütfen biraz daha dikkatli sür. Bu çorbayı yemeğe geri götürmem gerekiyor ve kasemin kapağı yok.
Efendim, sürüşümü beğenmediyseniz başka bir taksiye binebilirsiniz. Ha, bekle, yapamazsın. Ben tekim. Bip bip. Oh.
Ah.
Bunu kısabilir misiniz efendim? Bir beyin fırtınama konsantre olmam gerekiyor.
Benim taksim, benim kurallarım. <laughs> Bu yüzden fıstığa söylüyorum. Araba kullanmamı beğenmezseniz trene binip hastaneye gidebilirsiniz. <laughs> Eğer yol yaparlarsa. <laughs>
Merhaba, dişçiye gitmem gerek.
Yürümeye başla. Arkadaşlarımla takıldığımı görmüyor musun ha?
Aa,
Ben bu kabaydı. Gülümseyerek hizmet etmeyi duymadın mı?
Angela, insanların kalbini kazanma konusunda pek çok teorin olduğunu biliyorum ama bunların hiçbirinin önemi yok. Çünkü şehirdeki tek taksi benim.
Buraya. Aman tanrım.
Bir pislik olmasaydın insanların sana daha sadık olacağını düşünüyorum.
Ben'in hakkı var. O adam taksi bile olmayan bir arabaya binmek zorunda kaldı sonuçta.
Kesinlikle her zaman söylediğim gibi.
Bu araba müşterimizi çaldı.
Garip. Sorunun Ben'in onu götürmeyi reddetmesi olduğunu düşündüm. Ama biliyorsun bu sadece benim teorim ya da her neyse.
Garip bir gizemli taksinin bizi ahmak yerine koymasına izin vermeyeceğim. Hadi Hank. Şu anda bu işin temeline iniyoruz.
Vay canına. Vay. Süslü araba sisi. Sadece havalı görünmek için ücretsiz köpüklü su mu? Sanki bize para ödüyorlar.
Bunu istemiyorsanız yanımda enerji içeceği ve smoothie'ler de taşıyorum.
Gösteri yeter. Bak bu kasabanın sana ihtiyacı yok. Zaten bir taksimiz var.
Biliyorum ama ben taksi değilim.
Kendi kendine giden bir araba.
İnsanların yolculuğunun geleceğiyim. Hava spreyi ister misiniz?
Şeftali ve papatya. Oo, rekabet edemeyiz.
Bak taksini istediğin tüm numaralarla doldurabilirsin ama asla bizim kadar iyi olamayacaksın. Şimdi müşterilerimizi çalmayı bırak.
Söylenecek en komik ve aptalca şeydi. Bak ne diyeceğim. Taksi yarışı yapalım. Bir saat içinde en çok insanı kim kullanırsa kazanır. Kaybeden sonsuza kadar bu kasabada çalışmayı bırakır.
O halde yeni bir kasaba bulmaya hazırlan taksi. Çünkü bunu yapıyoruz.
Beni yüksek bahisli bir taksi yarışına mı kaydettin? Ne düşünüyordun ha?
Şşş, robot arabanın korktuğumuzu düşünmesini istemedim.
Korkuyorum. İyi bir sürücü bile değilim. Oh.
Beni dinlemeliydin. Müşterilerinize karşı nazik olsaydınız mükemmel olmanıza gerek kalmazdı.
Merhaba arkadaşlar ve hoşçakalın. Ben sadece yatağa gidiyorum.
Bu koku şeftali ve papaya mı? Nasıl yapabildin? Sen sürücüsüz taksiyi mi kullandın?
Üzgünüm ama akla gelebilecek her durumda benim taksisinden çok daha iyi bir seçim.
Ha.
Aa, üzgünüm.
Ben mahvoldun gibi üzücü bir şey söylemek istemiyorum. Bu yüzden ben sadece...
Kasabamızın ilk taksi yarışına hoş geldiniz. Bir saat içinde daha çok insanı alan taksi kazanır. Hazır mıyız?
Vazgeçmek için çok geç değil.
Belki de gerçekten pes etmesi gereken sensin değil mi?
Hazır. Bekle. Evet. Hadi.
Ah adamım, diğerini istemiştim. Neyse, evet, kahve dükkanı lütfen.
Rüzgar doğudan geliyor. Ben hafif rüzgarlar olarak koyardım.
Dışarı, hadi yürü. Acele et. Alacağımız daha çok insan var. Kasabadaki tek yolcu sen misin?
İyi iş Ben. Bunu devam ettirirsek bir şansımız olabilir.
Şimdiden üçüncü yolcumdayım. Başka bir kasaba bulmakta iyi eğlenceler.
Üçüncü yolcu. Bu nasıl mümkün olabilir?
Hızlanacak zaman yok Ben. Başka bir müşteri bulmalıyız. Hey bak.
Hadi kim gezmek ister?
Hayır, bu hiç güzel değil.
Burada harika bir taksim var.
Hayır, hayır. Hayır, başkasını bekleyelim.
Sizler beni hasta ediyorsunuz.
Hey! Hey!
Çok güzel. Hadi gel buna binelim.
Evet.
Çok güzelmiş.
Bu araba çok iyi.
Ben de bineceğim.
Evet, çok sevdim bu arabayı.
Heyecanlıyım.
Hey, beni de al.
Güzel.
Ne haber taksici? Beni postaneye götürür müsün? Adamın büyük halası Helen'e bir ta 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 ne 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 mektup göndermeli.
Çeneni kapatıp içeri girecek misin? Lanet olsun sana meyve kamyonu. Ototaksi yenemem. Fazla mükemmel.
Müşterilerinize karşı daha nazik olsaydınız mükemmel olmanıza gerek kalmazdı.
Ama belki de çok geç değildir.
5 dakika kaldı ve ben sadece 2 yolcumu aldı. Kazanacağını düşünmemiştim ama en azından deneyeceğini düşündüm.
Sonraki yolcu. Zaten aşılmaz bir liderliğim var. Ama şimdi sadece kendi yüksek puanımı geçmek istiyorum.
Tigidi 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 benim dost taksisinde bir gezintiye çıkın. Bu bir yol partisi ve her yolcu onun konuğu. Evet, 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 evet.
Ben tavsiyemi dinledin sonunda.
Evet, daha önce göremeyecek kadar inatçıydım. Bir robottan daha iyi süremem ama bir robottan daha arkadaş canlısı olabilirim, evet.
Bu acınası oyun nedir? İnsanlar, mantığı dinleyin. Sizi hedeflerinize hız ve kaliteyle tek başıma götürebilirim.
Partilemek.
Evet, bu doğru olabilir. Ancak biz 2001 banyo şakalarını yüksek sesle okurken sizi hedefinize götürebiliriz.
Partilemek ister misiniz, istemez misiniz?
Ben partiyi seçiyorum. Hadi hadi. Evet. Hadi evet başlayalım. Hadi gidelim. Ben de geliyorum.
Hey, bu en iyi hizmet olmayabilir ama semeli bir hizmet olduğu kesin.
Yaşasın.
Bu şarkı çok güzel. Hadi.
İşte böyle. Harika. Harika. Çok güzel. Harika.
Evet.
Ve taksi yarışının galibi ben.
Evet ben, aferin.
En son halimi görmedin. Yakında sürücüsüz arabalar her yerde olacak ve hepiniz modası geçmiş olacaksınız.
Bizi büyük kelimelerinle korkuttuğunu sanma sakın.
Kaçış hareketi.
Kolay olmadı ama sonuçta şirketimizi kurtardık gibi görünüyor.
Aa!